Merhabalar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Ben Rojda. Bugün sizlerle birlikte çok güzel semizotlu bir kabak yemeği pişireceğiz. Sebze yemeklerimiz yazın gerçekten çok tüketilen, aslında kışın da çok sevilen yemeklerdendir. Özellikle semizotunun olduğu dönemlerde ben bu yemeği çok pişiriyorum. Semizotu ve kara kabak yemeği yapacağız dediğim gibi. Bugün çok pişireceğim ben. Şöyle 3 tane kara kabağım var. Siz diğer kabaktan da kullanabilirsiniz. Ben pazarda bunu buldum ve aldım. Şöyle semizotum var. Bir bağ semizotu, 3 tane kabak kullanacağım. Soğanım küçük olduğu için 2 tane küçük kuru soğan kullanacağım. 2 tane küçük domatesim var. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar pilavlık bulgurum var. İnce bulgur da kullanabilirsiniz. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar da domates salçam var. Yani kullanabileceğim kadar, siz isteğe göre kullanacaksınız. Tuzum ve karabiberim var. Karabiberim 1 çay kaşığı kadar. Tuzum da 2 çay kaşığı kadar, tadına göre ekleme yaparım tuz olarak. Siz tuzu istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Çok veya az. İsteğe bağlı. Malzemelerimizi doğrayalım. Evet, ocağımıza uygun bir tencere aldık. İçerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Ocağımızın altını açıyoruz. Yağımızın biraz kızarmasını bekliyoruz. Şöyle soğanlarımızı tenceremize ilave ediyoruz. Evet. Kavrulan soğana 1 yemek kaşığı kadar salçamız vardı. Onu da güzelce karıştırıyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar, iyice kızarana kadar. Biliyorsunuz bir yemeğin en can alıcı noktası salçanın güzel kavrulması. Salça güzel kavrulmadığı zaman, tabii her yemek için geçerli değil bu. Tencere yemeklerinde en önemli püf nokta domates salçamızın, biber salçamızın hangisini kullanıyorsanız güzel bir şekilde kavrulmuş olması.
Evet. Gördüğünüz gibi salçamız güzelce kavruldu. Karabiberimi, tuzumu ekledim. Onu da güzelce karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi semizotu kabak karışımım vardı. Onları da güzelce ekliyorum. Semizotunu ve kabağı çok güzel yıkamıştım. Semizotunu sirkeli suda da bekletmiştim. O da sizin aklınızda olsun yapacağınız zaman. 2 tane minik domatesimiz vardı biliyorsunuz. Kabuklarını soydum. Siz isterseniz soymaya da bilirsiniz. Ekliyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Şöyle. Bulgurum var. Ben şimdi bunu yıkayacağım. Şöyle 2 yemek kaşığı bulgurumuz vardı. Onu da yıkadım. Sıcak su ilave edeceğim. Göz kararı kendi sebzenize göre, yani sebze miktarınıza göre suyunu ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi kullandığım sebze miktarına kadar ne kadar su koyduğumu söyleyeceğim size. Şöyle. Sebzeler de biraz sulanacak. Onu da hesaba katalım. Sıcak su kullandım. Şöyle. 3,5 su bardağı 200 milimlik bardakta su kullandım. Bu yeterli. Şöyle söyleyeyim. Sebzenizi su üstüne çıkaracak kadar su kullanmanız her zaman yeterli. Ben öyle seviyorum. Çok kuru sebze yemeklerini çok sevmiyorum. Böyle yemeğimiz için bütün malzemelerimizi ilave ettik ve pişmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz çok güzel pişti. Hatta ben ocağımın altını kapattım. Biraz dinlensin, buharı kameramızı fazla rahatsız etmesin diye. Şöyle göstereyim. Yemeğimiz harika oldu. Şöyle tabağımızda servisini yapalım. Bunun yanına yoğurt, makarna yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Bakın suyu az bile geldi. İsterseniz siz biraz daha fazla ekleyebilirsiniz.